Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Fatma AKPINAR, dermatoloji uzmanıyım. İstanbul'da görev yapıyorum.
5. Uluslararası Kozmetik Kongresi ile alakalı görüş ve değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Kongrenin katılımı beklenenden daha yoğun oldu pandemiye rağmen. Bu da sektörün çok popüler olduğunu gösteriyor. Yani giderek büyüyen, gelişen, teknolojiye de açık bir sektör. Bu sebeple pandemiye rağmen katılım yoğun oldu. Beklenenden daha fazla oldu. Güzel, dolu dolu bir kongre geçti. Çok verimli oldu gerçekten. Akademik çalışmalar da gördük. Dermatoloji alanında olsun, üretim alanında olsun. O açıdan güzel bir kongre geçirdik.
Peki sizin uzmanlığınız olan dermatolojinin sektörle olan bağlantısı ve bundan sonraki süreçte yeni normalde evrileceği yön hakkında biraz da öngörülerinizi alabilir miyiz?
Biz kozmetik sektörüyle iç içeyiz dermatoloji branşı olarak. Çünkü hastalarımıza tedavinin yanı sıra yardımcı ürünler de öneriyoruz. Cilt hastalıklarıyla ilgili temizleyiciler, nemlendiriciler, güneş koruyucular. Bu sebeple kozmetik sektörüyle çok iç içeyiz. Sadece ilaçlar yetmiyor bizim hastalarımıza. Yardımcı tedaviler, gerekli işlemler de gerekiyor, bazı kozmetik uygulamalar. Bu sebeple yeni çıkan ürünler, ürünlerle ilgili geliştirilen yeni çalışmalar bizim ilgimizi çekiyor ve bu yöne kozmetik kongrelerine de ilgimizi, katılımımızı artırıyor bu şekilde.
Peki dünya ile Türkiye'yi kıyasladığımızda sizce biz hangi noktadayız?
Yani bence biz bu açıdan gayet iyi bir noktadayız. Çünkü gerek markalar arttı, gerekse yurt dışı katılım arttı Türkiye'deki olan organizasyonlara. Bu açıdan bence iyi bir noktadayız. Hem yeni maddeler geliştiriliyor, yeni çalışmalar oluşturuluyor. Dediğim gibi hani sağlık sektörü ve kozmetik ticaret sektörü bir araya geliyor. Bu açıdan bence iyi bir noktadayız.
Çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Kongre organizatörlerine de buradan teşekkür etmek istiyorum.